Konya İnanç Özgürlükleri Platformu üç yüz kırk sekizinci hafta basın açıklaması. Rahman, Rahim Allah'ın adıyla. Onlar tuzaklarını kurdular. Oysa tuzakları dağları yerinden kaldıracak cinsten olsa bile onların tuzakları Allah'ın yanındaydı. Allah onların tuzaklarını bozar, cezalarını verirdi. Sakın Allah'ı elçilerine verdiği sözden cayar sanma. Çünkü Allah daima üstündür, öç alandır. O gün yer başka yere, gökler de başka göklere değiştirilir. Bütün insanlar tek ve kahredici Allah'ın huzurunda görünürler ve o gün suçluları birbirine veya elleri ayaklarına yaklaştırılarak gömlekleri katrandandır. Yüzlerini de ateş kaplamaktadır. Allah her canı kazandığıyla cezalandırmak için böyle yapar. Şüphesiz Allah hesabı çabuk görendir. İbrahim Suresi kırk altı elli birinci ayetler. Sevgili dostlar, değerli basın mensupları. Afrika rengi kadar bahtı da kara bir kıta. Karanlığı ile birlikte bize de karanlık bir kıta. Tarihini, kültürünü, üzerindeki sosyal olayları az bildiğimiz bir kıta. Ümmet coğrafyasının yetim evlatları bilgisizliğimiz, ilgisizliğimizi getirmiş, ilgisizliğimiz de bilgisizliğimizi arttırmıştır. Afrika makus talihiyle baş başa bırakılmış, hak ettiği ilgi ve ihtimamdan mahrum kalmıştır. Nijerya'daki olaylara gündeme gelen Afrika kıtası bundan sonra sadece bizim ilgi alanımıza girmekle kalmayacak, bizden başkalarının bu bölgeyle nasıl ilgilendiğini de görmüş olacağız. Sömürünün alanı olan Afrika, sömürge, sömürgeci ülkelerinin sürekli ilgilendiği, üzerinden fikirler üretip orayı tanımladığı bir bölge olmuştur. İnsanlarını vahşilikle, ilkellikle, yamyamlıkla nitelendirmiş, bu sıfatlar üzerinden orayla ilgili bir siyaset üretmiştir. Birinci sömürgeden sonra işbirlikçiler üzerinden devam eden sömürü yeniden fiili müdahaleye, direkt sömürü dönemine geçiliyor izlenimi vermektedir. Fransa'nın Mali'ye, Orta Afrika'ya müdahalesi yeni emper, emperyal zihni deşifre etmektedir. Nijerya'daki olaylar bu emperyal zihnin üreteceği malzemeleri oluşturacak cinstendir. Kuzuyu yemek isteyen kurdu onu sebepsiz de parçalayacağı bir gerçektir. Bununla birlikte halklara izah edeceği bahanelerinin olması kuzunun yenilmesini daha da kolaylaştıracaktır. Gelecek günler açısından emperyalist Batı bu bahaneyi çokça kullanacak ve bu malzeme üzerinden çok siyaset üretecektir. Ülkemizde Salih Mirzabeyoğlu'nun ve onun durumunda olan pek çok Müslümanın mazlumen zindanlarda olduğu bir gerçektir. Aynı suçlamalarla tahliye edilen insanlar mevcutken birilerinin bu tahliyelerden mahrum bırakılması manidardır. İnsanların hürriyetlerine yönelik kanunların bu kimseler hakkında da uygulamaya konulması bir gerekliliktir. Bu gerekliliğin değişik bahanelerle iptali veya ertelenmesi açık bir kanunsuzluktur. Her hukuka göre de eşkıyalıktır.
Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması tartışmaları önemlidir. Hangi sebep ve gayeye matuf olarak gündem getirilirse getirilsin, biz bu sebep ve gayeler üzerinden konuşmaksızın mabetlerimiz üzerinden Müslümanlara yönelik zulümlerin kaldırılmasını talep etmekte ve bu talep, bu talep kimden gelirse gelsin desteklemekteyiz. Sebep ve gayelerin yanlış olma ihtimali talebi yanlış kılmaz. Biz sebep ve gayelerden ayrı olarak bu talebi desteklemekteyiz. Tarihin bir ibret levhası olduğu, sonu kan ve zulümle bitecek heyecanların bulunmadığı, tevhid ve adalet üzere kurulu bir dünyada yaşama umudu ile üç yüz kırk dokuzuncu hafta aynı yer ve saatte buluşmak üzere. Allah'a emanet ederiz. Konya İnanç Özgürlükleri Platformu.